Sevgili öğrencilerim merhaba. Ee, biliyorsunuz e, konumuz ilk başladığımız e, yeni ünitemizdeki konumuz doğal varlıklar, beşeri varlıklar, e, somut olan ve somut olmayan e, kültürel özelliklerimiz vesaireydi. Buna ilk başladığımızda da şöyle bir soru sormuştum size. Demiştim ki bulunduğumuz bölge yani Anadolu birçok e, uygarlığa ev sahipliği yapmış, birçok uygarlık tarafından tercih edilmiş çok önemli bir yer. Neden bu kadar tercih edilmiş e, Anadolu diye? Bu bir yazılı sorusu da olabilir bu arada. Bu yüzden önemlidir. Bir kere bizim bu kadar Anadolu'nun çok tercih edilmesinin sebebi bir, uygun iklim koşulları. Göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması, yani yaşanılabilecek bir e, iklime sahip olmamız, e, aynı zamanda göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması, yani çok işlek bir güzergahta yer almamız, aynı zamanda su kaynaklarının bolluğu. Biliyorsunuz ilk çağlardan bu yana insanlar genellikle evlerini e, ya da avcılık toplayıcılık yaptıkları dönemlerde de insan topluluklarını daha çok su kaynaklarının bulunduğu yerlere e, konumlandırmıştır. Dolayısıyla su kaynaklarının bolluğu da bizim ülkemiz için önemli bir tercih sebebidir. Topraklarının verimli olması yine etkili oldu. E, yani iklim koşullarımız, göç ve ticaret yolları üzerinde bulunmamız, su kaynaklarının bolluğu ve topraklarımızın e, verimli olması bizim çok tercih edilme sebeplerimizden bazılarıdır. Ayrıca hem doğal varlıklar hem de tarihi eserler açısından ülkemiz gerçekten çok önemli bir ülkedir. Bunların bol olduğu bir ülkedir diyebiliriz. Bundan sonrasında doğal varlık nedir? Buna değinmiştik. Doğada insan eli değmeden doğanın kendi kendine oluşturduğu oluşumlara doğal varlık diyoruz. Mesela denizler, dağlar, mağaralar, şelaleler, akarsular, göller, bunların hepsi doğal varlıklardır. Çünkü bunlara insan eli değmiyor. Yani e, mesela Ihlara Vadisi'ni sayabiliriz. Yine e, önemli bir yer Damlataş Mağarası'nı e, sayabiliriz. Pamukkale Travertenlerini sayabiliriz. E, Manavgat Şelalesi, işte Muğla'daki Kelebekler Vadisi, Peribacaları Nevşehir'deki, Mersin'deki Cennet Cehennem obrukları, bunlar doğal oluşumlardır. Yani insan eli değmemiştir. Bir de beşeri unsurlar vardı. Beşeri unsurlar da neydi? İnsanların kendi elleriyle oluşturdukları, kendileri yaptıkları şeylere biz beşeri e, unsurlar, beşeri varlıklar diyorduk. Mesela beşeri varlık olarak neleri sayabilirim ben?
İşte e, binaları sayabilirim, sarayları sayabilirim, köprüleri sayabilirim, yolları sayabilirim. Yani insanların kendi kendine oluşturdukları her şeyi e, sayabilirim. Özellikle tarihi eserler e, beşeri varlıklardır. E, bunun yanında yollar, hanlar, hamamlar, köprüler, saraylar e, ve benzeri yerlerde yine beşeri varlıklar, yani beşeri unsurlardır. Peki tarihi eser ne demektir? Geçmiş uygarlıklardan bize kalan, bizim de gelecek uygarlıklara taşıyacağımız her türlü kalıntı ve mimari eserlere biz tarihi eser diyoruz. Mesela Galata Kulesi de sayılır. Ee, işte e, Beylerbeyi Sarayı da buna sayılır. Topkapı Sarayı e, yine sayılır. Ee, önemli tarihi camiler sayılır. Galata Köprüsü, Malabadi Köprüsü gibi yerler tarihi eserler içerisine girer. Bir de tarihi mekan var biliyorsunuz. Mekan, bakın, geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlara biz mekan diyoruz. Yani ben böyle bir mekana geldim, yani yere geldim. Bir yer. Mesela e, işte Çatalhöyük Antik Kenti, hani Burdur Hacılar mesela, e, ondan sonra Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe e, gibi yerler, e, sonra Konya'da Çatalhöyük, bunların hepsi, işte Safranbolu evleri vesaire tarihi mekanlar içerisine girer. Bir de tarihi nesneler var. Nesneler de bize kalan eşyalardır. Mesela vazolar, kılıçlar, takılar, bunların hepsi tarihi nesne olarak kabul edilir. Bunlar önemlidir. Lütfen e, unutmayalım. Özellikle tarihi mekana bir daha değinmek istiyorum. Mekan yani yer. Eskiden topluluklara ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlar, yerlere e, denir e, diyoruz. Evet, gelelim e, tarihi eserlere. Bir kere insanlığın ortak malıdır. İnsanlar tarafından oluşturulmuştur. Genellikle koruma altına alınmışlardır bunlar. İşte İstanbul'da neler var mesela? Sultanahmet Camii var, Topkapı Sarayı var, e, Selimiye Camii var Edirne'de. E, yine İzmir'de Efes Antik Kenti var. Adıyaman'da Nemrut Harabeleri var. Bunlar önemlidir. E, geliyor sorularda. O yüzden önemlidir. Lütfen dikkat edelim. İshakpaşa Sarayı mesela Ağrı'da ilk defa kalorifer sisteminin kullanıldığı yerdir aynı zamanda. Konya'da Çatalhöyük var. Kars'ın Ani Harabeleri var. Şanlıurfa'da Balıklı Göl. İşte Antalya'da Aspendos Tiyatrosu. Bu kısmı durdurup böyle tekrar edebilirsiniz. Bunlar önemlidir.
Dünyadaki doğal varlıklar ve tarihi eserler tüm insanlığın ortak malı olarak kabul edilir. E, hatta size UNESCO'dan bahsetmiştim. UNESCO Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı'ydı. Bu da önemlidir. E, peki UNESCO'nun görevi nedir? E, insanlığın ortak mirası olan bu eserleri koruma altına alır ve gelecek kuşaklara e, taşıma amacındadır. Tekrar söylüyorum. UNESCO'nun görevi nedir? E, tarihi ve doğal varlıkları koruma altına alarak gelecek kuşaklara e, aktarmaya çalışan Birleşmiş Milletler'e ait Eğitim, Bilim ve Kültür Teşkilatı'dır. Mesela dünya mirasına alınan bazı eserler var. İstanbul'un tarihi alanları mesela Dünya Mirası listesinde yine Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası yani hastanesi. Sonra anlatmıştım Hitit'in Hititlerin başkenti Hattuşa. Ee, yine Adıyaman'daki Nemrut Dağı. Çanakkale'de Tro Troya, hani içerisine yine anlatmıştım. Ee, içerisine askerlerin girip saklandığı büyük bir at, Troya atı. İşte Çanakkale'de bulunuyor bu antik kenti. Edirne Selimiye Camii e, yine bunlar içerisinde. Burada yine Göreme Milli Parkı ve Kapadokya, e, Pamukkale, Denizli'de biliyorsunuz. Hemen bu kısmı da durdurup tekrar bakabilirsiniz. Bu kısımlarda yine koruma altındadır. Bu arada e, bir de şeyden bahsetmiştim. Somut e, olan kültürel mirasımız ve somut olmayan kültürel mirasımız. Mesela şöyle diyebiliriz. E, somut olan kültürel miras e, içerisine nereler girer? E, somut olan e, somut olan kültürel miras içerisine mesela tarihi yapılar girer. Somut kültürel mirasımız hemen şurada şöyle bir tekrar edelim. Somut olan kültürel mirasımız. Pardon. Evet, şöyle yapalım. Somut kültürel miras, mirasımız içerisine neler girer? Yine bu konu da önemli, önemlidir. Mesela tarihi yapılar girer. Yani saraylar, hanlar, hamamlar mesela. Sonra e, kırsal manzaralar girer. Ya da işte köyler girer. Müzedeki tarihi eserler, tarihi eserler girer. Yine doğal varlıklar girer. Doğal varlıklarımız yine bunlar içerisine girer. El sanatlarımız e, vesaire bunlar girer. El sanatlarımız. Bir de somut olmayan, somut olmayan kültürel mirasımız var. Bu arada somut kültürel mirasımız içerisine e, Denizli'deki Pamukkale travertenlerini, e, bunun yanında e, Çin Seddi'ni vesaire alabiliriz. Somut olmayan kültürel e, mirasımız içerisine de nereler girer mesela? Mesela meddahlık var biliyorsunuz, göstermiştim size. Meddahlık geleneği. Sonra e, Karagöz ve Hacivat. Karagöz ve Hacivat. Bunun yanında e, Kırkpınar e, yağlı güreşleri, yağlı güreşler. Sonra tören keşkekleri, Mevlana ve benzeri. Yani yapılan bir topluluğun bilgisi, becerileri, uygulamaları, e, bunların hepsi de neye giriyor? Somut olmayan kültürel mirasımıza giriyor. Mesela mesir macunu, tören keşkekleri, sonra Mevlana gösterisi, Karagöz ve Hacivat, e, işte geleneksel oyunlarımız, mangala vesaire ya da ne bileyim güreş, cirit, atasporlarımız, bunların hepsi de somut olmayan kültürel mirasımız içerisine e, girer. Evet, buradaki konularımız bu şekilde. Sonrasında da e, sizlere uygarlıkları anlatmıştım. Mesela Anadolu uygarlıklarından bahsedelim öncelikle. Anadolu uygarlıklarımıza bakalım. Şimdi harita üzerinde göstermek istiyorum. Bakın, Hititlerin başkenti Çorum yakınlarındaki Hattuşaş e, şehridir. Devleti e, Hititler'de yöneten kraldı. Kral hem rahipti, hem başkomutandı, e, hem dini liderdi. Yani her şeydi e, Hititler'de. E, bunun yanında kraldan sonra Tavananna adı verilen e, bir kraliçe vardı. Bu aynı zamanda e, kralın eşi. E, ve törenlerde her zaman, törenlerde, mecliste her zaman kralın yanında bulunurdu. Hatta gelen elçileri kabul eder e, ve e, imza atardı. İmza yetkisi de vardı. Bu da Hititler'de kadının önemini gösteriyor. E, bu önemli işlerin görüşüldüğü meclise Pankuş adı verilirdi. E, Pankuş Meclisi'ydi. Bu da yine önemliydi. Bu mecliste önemli işler görüşülür ve karara alınırdı mutlaka. E, hemen bununla alakalı ayrıntılı diğer bilgilerimize de e, bakalım.
Evet. Şimdi Hititlerde söylediğimiz gibi yerini özellikle buradan göstermek istedim. Bu arada Hitit ülkesine bin tanrı ili derlerdi. Çünkü Hititlerde tek bir tanrıya inanmak yoktu. Her şeyin bir tanrısı vardı. O kadar farklı e, tanrı inanışları vardı ki Hititlerin iline bin tanrı ili adı veriliyordu. Bir de Hititlerde şöyle bir durum vardı. Ee, Hititler tanrıya hesap vereceklerini düşündükleri için defterler tuttu. Yani şimdi bizim yazdığımız günlükleri düşünün. Günlüklerin yıllık olanlarını, yani bir yılda ne yaptılarsa, hangi savaşlara girdilerse, neler yaptılarsa onları yazdıkları anal adı verilen yıllıkları vardı. Ee, evet, anal adı verilen yıllıklar, hemen onu da ekleyelim buraya. Anal adı verilen yıllıkları vardı. Buraya e, yendikleri kadar yenildikleri savaşları da yazarlardı. Bu yüzden objektif tarih yazıcılığını başlattılar Hititler. Bu yönüyle önemliydi. Tekrar söylüyorum, Hititlerin e, anal adı verilen yıllıklara bir yıl içinde olan biten her türlü iyi ve kötü şeyi yazmaları objektif tarih yazıcılığını başlattı. O yüzden biz Hititlerin tarihine güvenebiliyoruz. E, bu yönüyle de e, önemliydi e, diyoruz. Yine e, evet, Mısırlarla bir savaş yaptılar. Kadeş Savaşı ve bu savaşın sonucunda da Kadeş Anlaşması'nı imzaladılar. Bu arada Aslanlı Kapı e, Hititlerde meşhurdur. Bu da yine Eti uygarlığının Hititlere ait olan amblemidir. E, bu da e, Kadeş Anlaşması'nın metnidir. Şimdi Top, Topkapı Sarayı'nda sergileniyor e, diyebiliriz. E, bunlarda durum bu şekildeydi. Gelelim Friglere. Bakın, E, Friglerin başkenti Ankara Polatlı yakınındaki Gordion şehriydi. Yani şu bölge. E, başkentleri Gordion'du. En önemli kralları Midas'tı. Hititlerin en önemli özelliği tarım ve hayvancılığa çok önem vermeleriydi. E, tarım ve hayvancılıkla uğraştılar. Fibula adı verilen çengelli iğneleri ilk olarak onlar buldular. Bu da madencilikle uğraştıklarını gösterir. Aynı zamanda size bahsetmiştim. Masallardaki bu taşların, ağaçların konuşmasına dayalı olan fable. Fable türünün de ilk örneklerini biz Frigya'da görüyoruz. Bu yönüyle önemliydi. Tapates adı verilen halı ve kilimleri vardı. Bunlar da yine önemliydi. Bu arada Frigler tarıma çok önem verdiler. Bu yüzden sert kanunlar yaptılar tarım alanında. Mesela öküz öldürmenin ya da saban kırmanın cezası ölümdü e, Friglerde. Bu da onların ne kadar tarıma önem verdiğini gösterir. Aynı zamanda e, En önemli tanrıları da e, toprak ve bereket tanrısı olan e, Kibele'ydi. O, bakın buradan bile anlayabiliyoruz. Yani en önemli tanrıları bile tarımla alakalı bir tanrı. E, bunun yanında Tümülüs adı verilen yığma mezarlara eşyalarıyla beraber gömdüler ölen kişileri. Bu da yine önemliydi. Gelelim e, Lidyalılara. Lidyalılar, Lidya'nın başkenti Sart, Manisa yakınlarındaki Sart şehridir. Lidyalıların en önemli özelliği e, parayı icat edip artık takas usulüne son vermeleri oldu. Bir de Kral Yolu adı verilen bir yol yaptılar. Hemen Ege'den başlayıp bu kısımlara kadar giden e, ve ticaretle uğraştılar. Fakat Lidyalıların şöyle bir sorunu vardı. Hatırlarsanız anlatmıştım. Lidyalıların askerleri hep paralıydı. Yani para verirsen savaşa gidiyorlar, vermezsen gitmiyorlar. İşte paralı askerlerinin olması Lidya'nın çabuk yıkılmasına sebep oldu e, demiştik. Bunun yanında İyonlar vardı. Bakın hemen şu sarı alan Ege kıyısında kurulan e, devlet İonya. E, İyonların başkenti yoktur. Bunlar şehir devletleri olarak yaşadılar. Efes, Milet, İzmir, Foça gibi. E, ve demokratik yönetim anlayışı vardı burada. E, belli bir kral yoktu. Özgür düşünce ortamı vardı. E, bu da yine önemliydi e, diyoruz. E, hatta biliyorsunuz işte tıpta Hipokrat, tarihte Herodot, işte Diyojen vesaire tüm önemli bilim insanları da İonya'dan çıkmıştır diyebiliriz. Gelelim Urartulara. Urartular Van'ın e, hemen Tuşba bölgesinde kurulmuşlardır. Başkentleri Tuşba yani Van'dır. Taş işle, işçiliğinde oldukça ileri gittiler ve eserlerini hep taştan yaptılar. Ölümden sonra yaşama inandıkları için e, odaların mezarları oda şeklinde yaptılar ve e, bu odaları eşyalarıyla birlikte gömdüler e, bu insanlarını. Tarımı geliştirmek için de kanallar yaptılar. Hatta önemli bir su kanalları vardı biliyorsunuz. Şamran adı verilen Van Kalesi yine e, önemliydi diyoruz. Gelelim e, Mezopotamya uygarlıklarına. Evet, Mezopotamya uygarlıkları. Mezopotamya uygarlıkları da hemen bakın şu bölgede kurulmuş. Yani hemen Anadolu'nun alt kısmından Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan e, bölgeye kurulmuş uygarlıklardı. Hatta Mezopotamya ne demekti? İki şehir, iki ırmak arası, yani Fırat ve Dicle nehirleri, ırmakları arası demekti. Bölgeyi gösterdim. Bakın tekrar göstermek istiyorum burada. Hemen şu bölüm iki nehir arası demek zaten Mezopotamya. Mezopotamya'da özellikle üç tane uygarlık var. Sümerler, Babiller ve Asurlular.
E, peki neden Mezopotamya seçilmiş uygarlıkların kurulma yeri olarak? Çünkü iklim şartları uygun, su kaynakları bol, toprakları verimli. Bunun yanında göç ve ticaret yolları üzerinde kurulmuşlar. E, bu yönleriyle Mezopotamya her zaman etkili oldu. İlk başta Sümerlere bakmak istiyorum. Mezopotamya'da kurulmuş bir devlet dünyanın bilinen ilk uygarlığı. Sümerlerin başkenti yoktu. Ur, Uruk, Lagaş, Kiş gibi şehir devletleri vardı. Patesi adı verilen e, krallar tarafından ülke yönetiliyordu. E, yazıyı Sümerler buldu. Yani e, Sümerlerin yazıyı bulması çok önemli çünkü Sümerlerin yazıyı bulmasıyla beraber tarihi çağlar başladı. Özellikle yazıyı onlar bulduğu için ilk yazılı olan kanunlar Urukagina kanunlarını da onlar yaptı. Tarihin ilk kanunları nedir derse Urukagina kanunlarıdır e, diyeceğiz. Tekerleği yine icat ettiler. Bu önemlidir. Zikkurat adı verilen tapınakları vardı. Bu tapınaklar biliyorsunuz e, şu şekildeydi. Evet. Bu tapınaklar bu şekildeydi. En alt kısmı depo olarak kullanılıyordu. Orta kısmı okul e, ve e, ibadethane ve en üst kısmı da rasathane olarak kullanılıyordu. Rasathane. E, bu rasathane olarak kullanılması astronomiyle uğraştıklarını gösterir. Astronomiyle uğraştıklarını gösteriyor. Bu arada yazıyı da zaten bu depolara ürün yerleştirmek için e, daha fazla şeye ihtiyaç duydukları için yazıyı buldular. Yani yazıyı bulma sebepleri insanların sayısının artması ve bu depolara ürün yerleştirirken zorlanmaları, kim hangi ürün neye ait bilmedikleri için yazıyı bulup sembollerle e, buradaki depo alanını daha verimli kullanmak istemişler ve bu şekilde kullanmışlar. Yine e, dört işlemi ve ay, ay takvimini de yine Sümerler bulmuşlardır. E, tekrar söylemek istiyorum. Yazıyı bulmalarıyla beraber e, artık tarihi çağları da Sümerler başlatmıştır diyoruz. Bu çok önemli, unutmayalım. Gelelim e, Babillere. E, ba- başkentleri Babil'dir. E, merkeziyetçi güçlü bir krallıkla yönetildiler. Hatta en ünlü hükümdarları Hammurabi'ydi. Hammurabi çok sert bir kral. Aşırı derecede sert e, ve sert kanunlar olmazsa ülkenin yönetilemeyeceğini düşünüyor. Ve bu yüzden Hammurabi kanunları adı verilen ilk anayasayı oluşturuyor. Ee, çocuklar ilk yazılı kanunlar derse Sümerler yapmıştır. Urukagina kanunlarıdır diyeceğiz. Ama ilk anayasa derse Babiller yapmıştır. Hammurabi kanunları diyeceğiz. Hammurabi kanunlarında kısasa kısas vardı. Yani göze göz, dişe diş. Sana birisi nasıl davranıyorsa, e, ne kötülük yapıyorsa aynı şekilde cezalandıracak. Birisi hırsızlık mı yaptı, kolu kesiliyor. İşte eğer sen bir müteahhitsin, bir ev yapıyorsun e, ve o yaptığın ev deprem olup da yıkılırsa, o evde de bir çocuk ölürse e, müteahhitin çocuğunu da öldürüyorlar. Dolayısıyla kısası kısas, yani göze göz dişe diş kanunları var. E, Babillerden kalan en önemli eser de Babil Kulesi ve Babil'in asma bahçeleridir. Bu arada biliyorsunuz ben bu notları özellikle sizin için çıkartmıştım. O yüzden bunun üzerinde anlatma gereği duydum. Ee, siz de lütfen evde bunları çok iyi bir şekilde tekrar edin. Gelelim Asurlulara. Başkenti Ninova'dır. Bugünkü Irak topraklarında kurulmuştur. Evet. Hemen şu bölgeye doğru. Bakın Asurlular burada. Hemen Irak topraklarına doğru kurulmuştur. Ee, Asurlar ticaretle uğraştılar. Büyük bir ticaret imparatorluğu kurdular. Hatta Anadolu'ya da sürekli e, bir ticaret akınında bulundular. E, dolayısıyla ticaret için geldikleri Anadolu'ya yazıyı getirdiler. Yani bize yazıyı getirip tarihi çağları başlatan da Asurlulardır. Ticaret yaparak getirdiler. Böylece Anadolu'nun tarih çağlarına girmesini sağladılar. Kayseri Kültepe'de Asurlulara ait kil tabletler bulunmuştur. Biz de yazıyı onların getirdiğini e, buradan anlıyoruz. Bunun yanında Asurlular e, ilk kütüphaneyi kurdular. Onu da anlatmıştım. Hükümdarlarının çok eğitimli birisi olduğu e, ve o yüzden e, okuyan kişileri kendisinin karşısına geçebilecek düzeyde kabul ettiğini söylemiştim. E, burası da bu şekilde. Son olarak kültürden bahsetmek istiyorum. Geçmişten günümüze kültürümüzden bahsetmek istiyorum. Kültür bir toplumun tarihi boyunca ürettiği, kuşaktan kuşağa aktardığı tüm maddi ve manevi öğelerdir e, diyebiliriz. Kültürler bir kere e, toplumlara özgüdür. Yani her toplumun kültürü kendine özgüdür diyebiliriz. Kültür süreklidir. Ancak zamanla değişir. Yani kültür geçmişten geleceğe doğru gider, süreklidir. Fakat zamana ayak uydurur. Mesela örnek verelim. Eskiden diyelim ki gelinlikler kırmızı renkmiş. Sonra çağa ayak uydurmuş. Evet, yine düğün var ama düğünlerde artık hangi renk gelinlik giyiniyor? Beyaz giyiliyor. Bunun gibi. Eskiden e, gelin almaya atla giderlermiş. Şu an artık atlar yok. Yerine arabalar var. Şu an artık arabalar var. Yani zamana göre değişikliklere uğrayabilir. E, peki bizim kültürel öğelerimiz neler? Hemen bir tanesi yöresel lezzetlerimiz. Evet, Mersin deyince tantuni, Kayseri deyince mantı, Erzurum deyince cağ kebabının gelmesi. Bunun yanında e, işte Hatay denince künefenin gelmesi, e, leblebi deyince Çorum, e, baklava deyince Antep vesaire gelmesi. Halk oyunlarımız yine kültürümüzün özelliğidir. Mesela Ege'de ne oynanır? Zeybek oynanır. Karadeniz'de horon oynanır. Güneydoğu Anadolu'da halay oynanır. Trakya'da hora oynanır. Ankara'nın misket, e, Artvin'de atabarı vardır. Edirne karşılaması vardır ve Erzurum'un da barı vardır. E, dolayısıyla bunları durdurup lütfen tekrar edin. El sanatlarımıza gelecek olursak, Nevşehir deyince çömlek yapımı, Afyon deyince mermer, Gaziantep deyince bakır, Adıyaman deyince kilim, Siirt deyince battaniye, Isparta deyince halı, Kayseri deyince halı, Kütahya deyince porselen aklımıza gelir. Yine bir diğer kültürel öğemiz bayramlarımızdır. Bayramlar kültürümüzü oluşturur. Mesela bayramları da biz ayırıyoruz. Dini bayramlar, milli ve mevsimlik bayramlar olmak üzere. Dini bayramlarımız biliyorsunuz iki tane, Ramazan ve Kurban Bayramı. Peki biz bayramlarda ne yaparız? Büyükleri ziyaret ederiz, ellerini öperiz, e, küsleri barıştırırız vesaire. Milli bayramlarımıza bakacak olursak yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos, yirmi dokuz Ekim, on beş Temmuz. E, bunlar milli bayramlar. Milli bayramlarda evler, sokaklar, okullar bayraklarla süslenir. Bu arada on beş Temmuz'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanıyor. O yüzden o da milli bayramlar içerisinde yer almıştır. Mevsimlik bayramlara gidince iki tane mevs-, e, en önemli mevsimlik bayramımız var. Nevruz ve Hıdrellez. Nevruz neydi? Ee, baharın müjdecisi, yani yirmi bir Mart'ta baharın, e, gelmesinin kutlandığı bayramdı. E, Nevruz bayramı, Nevruz yeni gün demekti. E, ben bunun hikayesini de anlatmıştım size. Hıdrellez'e bakacak olursak her yıl altı Mayıs tarihinde kutlanıyordu. Bu da mevsimlik bir bayram. E, bereketli olsun, e, güzel geçsin bahar ve yaz diye kutlanıyordu. E, söylemiştim. E, bunun yanında Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli, Nasrettin Hoca, Mevlana gibi önemli biliyorsunuz, e, kültürümüzün düşünce, e, kısımları var. E, bunun yanında geleneksel evlerimiz var. Safranbolu, Beypazarı evleri gibi. Sonra düğünlerimiz, e, kına gecelerimiz, asker uğurlamalarımız var. Fıkralarımız var mesela. Çocuklar, fıkralarımız da somut olmayan kültürel miras içinde yer alır. Türküler yine öyle, tekerlemeler yine öyle. Lütfen bunları unutmayalım. Ee, güzel bir şekilde tekrar edelim. Ee, lütfen bunlara dikkat edelim. Yani sık tekrarlar çok önemli. Ee, ben zaten bol bol tekrarını yaptığım için kısa kısa anlatma gereği duydum. Ee, çünkü hem ekrandan tekrar yaptım, hem, e, normal sizlere zaten konuları verdim, özetleri verdim vesaire. Çok fazla tekrar yapmış olduk. E, lütfen siz de tekrarlarınıza dikkat edin.